Sağ olsun.
İyi valla sağ ol. Sen nasılsın?
Çorum'da yollarımız kesiyor.
Antep'te kesti. Burada yol kesemezler.
Çorum'da da kamyona kestiler.
Orada da mı kesmişler?
Orada uçak kamyonlara kesiyorlar.
Kolay değil.
İyi olacak değil mi? İyi olacak. İnşallah iyi olacak. Vallahi biz istiyoruz ki iyi olsun. Tamam olsun, iyi olsun. Bakalım.
Hoş geldiniz. Sağ olun. Sağ olun. Sevgili vekilim. Hoş geldiniz. Şivan Hanım merhaba. Buyurun hoş geldiniz. Sağ olun başkanım. Siz nasılsınız? Buyurun, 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 buyurun geçin.
1.30'da şeyimiz var, biz uğrayalım dedik size.
Güzel kardeşim sen de hoş geldin. Hoş geldiniz. Sayın Başkan sen de hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, sağ olun.
Sayın Başkan nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, çok memnun oldum.
Bulduk. İyi valla sağ ol. Sen nasılsın?
Onur değil mi?
Anıl.
Ne haber, nasılsın?
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba başkanım.
Hoş geldiniz.
Başkanım nasılsınız? Şahane bir görüntünüz var.
Görüntü güzel. Bir de dağlardaki şu oyuklar olmasa daha güzel olacaktı.
Öyle. Çok teşekkürler. Vakit ayırdığınız için. Çok önemliydi bizim için sizi ziyaret etmek.
Sağ olun. Ben de olay gördüm. Sağ olun. Seçimleriniz nasıl gidiyor çalışmalar?
Biz çok memnunuz Sayın Başkan. Çok memnunuz.
Yani Türkiye için çok önemli bir seçim. Hayırlısı olsun diyoruz. Belki Cumhurbaşkanlığı seçimi muhtemelen 8 Temmuz'da sonuçlanacak ama diğer genel seçimlerde de tablo değişik çıkacak diye düşünüyorum.
Evet.
Şeylere bakıyoruz, alanlara bakıyoruz. Belli bir coşku, yani İYİ Parti'de olsun, CHP'nin şeylerinde, Muharrem İnce'nin mitinglerde olsun, ortada bir kalabalık ve coşku var. Sandık var, sandık güvenliği nasıl olacak diye ben bu seçimlerde çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü yapılan ittifaklarda işte CHP'nin güçlü olduğu yerlerde CHP, İYİ Parti'nin güçlü olduğu yerlerde İYİ Parti, bazı yerlerde Saadet Partisi sandıklara sahip çıkacaktır diye düşünüyorum.
Başkan bizim seçime girmediğimiz için sandık kuruluna üye veremiyoruz.
Ama
Biz geçtiğimiz tecrübelere istinaden artık çok daha dikkatliyiz bir kere.
Doğru.
Muhalefet partileri, bir de muhalefet partilerinin ittifakı da bu açıdan çok önemli.
İlkeler açısından.
Öyle hem ilkeler bir yana, bu seçim sandık güvenliği açısından çok çok önemli.
Sandık güvenliği çok mühim.
Ve <clears throat> hem genel merkezde, genel merkezler düzeyinde hem yerel düzeyde çok iyi bir işbirliği var. Partiler arasında herhangi bir demokrasi ayıbı yeniden yaşanmasın diye. Artık çok o eski tabirle müteyakkız noktada muhalefet.
Doğru. Şimdi gelecek günlerde bunlar artmaz diye düşünüyorum. Çünkü herkesin sağduyulu olması gerektiği bir seçim süreci var şu anda. Yani iş o mecraya girerse altından çok farklı olaylara gebe kalır Türkiye. Ve bu da çok hoş olmaz. Yani öncelikli hedef normal şartlarda, düzgün şartlarda seçimlerin ne olursa olsun tamamlanması. Sandıktan ne çıkarsa herkes saygı gösterecek, o ayrı konu.
Tabii.
Ama süreç çok önemli.
Çok, çok haklısınız tabii. Yani onun temin edilebilmesi lazım. Onu temin etmek de işte zabıta kuvvetlerine ne şey yapan, talimat veren kesim, yani iktidar.
Baştaki doğru, doğru.
Ama açıkçası olağan şartlarda da gidilmiyor seçime. Çünkü olağanüstü hal yasası altında gidiyoruz.
Şimdi olağanüstü altında olması Türkiye için bir demokrasi ayıbı aslında.
Ya tabii ki, tabii ki.
Demokrasi.
Efendim dün demokrasi şehidimiz merhum başbakanlardan Adnan Menderes'in memleketini ziyaret ettiniz. Çakırbeyli'deydiniz. Duygusal anlar da yaşadınız orada.
Öyle. Evet.
Ardından Kuşadası ve bugün de Söke'desiniz. 4. sıra milletvekili adayımız Şule Tuntaş ile birlikte, partilerle birlikte. Nasıl geçiyor seçim çalışmaları?
Seçim çalışmaları çok coşkulu geçiyor. Başarıya odaklanmış şekilde geçiyor. Başaracağımızdan eminiz. O anlayışla, o coşkuyla gayet böyle kuvvetli bir çaba içinde sürdürüyoruz çalışmalarımızı. Aydınlardan, sevgili hemşehrilerimden, gerek Söke'de olsun, gerek Kuşadası'nda, gerek Çakırbeyli'de tabiatıyla, Koçarlı'da, her yerde güzel, anlamlı bir ilgi görüyoruz. Samimi bir ilgi görüyoruz ve onlardan gördüğümüz ilgi şunu söyletiyor bize: İyi ki bu yola çıkmışız, iyi ki bu yoldayız, iyi ki başaracağız.
O destek de bunu gösteriyor diyorsunuz. O ilgi alaka da gösteriyor.
Tabii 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 tabii.
Biraz Çakırbeyli'den söz edelim. Orada çekimler de gerçekleştirdik.
Evet.
Şimdi Dönemin başbakanı iken merhum Adnan Menderes Aydın'a geliyor ve İsmet Sezgin'i, amcanızı keşfediyor ve siyasete alıyor. Tabii ki anılar da çok yüksekti orada.
Çok. Evet.
Bununla ilgili birkaç söz edebilir miyiz?
Çok çok tabii duygusal boyutu çok yüksek bir ziyaretti o. Rahmetli Adnan Menderes bizim kalkınmamızın öncüsü, demokrasimizin öncüsü ve demokrasi şehidi. Ben tabii Çakırbeyli'ye daha önce birçok defa gittim, ziyaret ettim. Ama bu sefer Aydın milletvekili adayı olarak ziyaret etmiş olmak gerçekten beni heyecanlandırdı.
Ayrı bir duygu.
Adeta bir görevi heyecan içinde yerine getirme haleti ruhiyesi içindeydim, ruh hali içindeydim. Tabii
Bağrına da bastı, bağrına da bastı Çakırbeyli sizi. Hakikaten çok güzel ilgi vardı.
eksik olmasınlar, eksik olmasınlar. Ben de onları kucaklamaya çalıştım. Bir 2002'ye gitti aklım, hafızam. 2002'de rahmetli Aydın Menderes seçim kampanyasının Aydın'dan Doğru Yol Partisi birinci sıra adayıydı ve kampanyasını Çakırbeyli'den yönetiyordu. Ben de Denizli'de DYP Doğru Yol Partisi birinci sıra adayıydım. O anıyı hatırladım tabiatıyla. Ama her şeyden önce rahmetli Adnan Menderes'i, Demokrat Parti'yi, Demokrat Parti'nin bu ülkeye, bu memlekete, insanlarımıza katkılarını ve Demokrat Parti'nin gerçek geleneğinden gelen bir insan olarak onun mirasını yaşadım, canlandırdım. Ve şunu söylemem gerekiyor açıkçası. AK Parti'nin gerek rahmetli Adnan Menderes'e gerek Demokrat Parti'ye her türlü atfı bana bir gasp teşebbüsü olarak gözüküyor. Bundan rahatsızlık duyuyorum. Eminim aynı rahatsızlığı sevgili Aydınlar, sevgili Koçarlılar, sevgili Sökeliler de hissediyordur.
Evet. Efendim, Aydın Sezgin birinci sıra milletvekili adayı. Fakat geçtiğimiz günlerde biz dördüncü sıra milletvekili adayı Şule Tuntaş hanımefendiyi gördüğümüzde tebrik ettik. Dedi ki adeta birinci sıra milletvekili adayı gibi çalışıyorsunuz.
Gittiğiniz yerde partinizin seçimle ilgili çalışmaları anlatmanın yanı sıra bir de rozet takıyor, üye kaydı yapıyor. Kutladık. Bununla ilgili Şule Hanım devam ediyor mu? Üye kayıtları ve rozetler.
Ben bir şey söyleyebilir miyim ya?
Evet.
Şule Hanım olağanüstü ölçüde yetenekli, fedakar ve soylu anlamında iyi siyasetçi bir arkadaşımız. Kendisiyle birlikte çalışıyor olmaktan büyük memnuniyet, mutluluk duyuyorum.
Kendisi de yani en az 2 tane göndereceğiz diyerekten her fırsatta.
4 göndereceğiz en azından, en azından.
<laughs> Teşekkür ederiz. Gerçekten teveccüh çok güzel Söke bölgemizde. Söylediğimiz gibi vatandaşlar üye olmak istiyorlar gittiğimiz mahallelerde. Rozet takılmasını çok arzu ediyorlar. Biz de onları tabii ki gururla ve onurla partimize kayıt yaptırıyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Tabii ki 24 Haziran vatandaşımızın vermiş olduğu kararla yeni bir güne aydınlanacak ülkemiz. Ama bizim yapmış olduğumuz saha çalışmalarında, vatandaşla buluşmalarımızda, iftardan sonraki diyelim saatlerde vatandaşın gerçekten o kadar bir susamışlığı var ki İyi Parti'nin bu cesur yürekleriyle beraber konuşmaktan, çay içmekten o kadar çok keyif alıyorlar ki paylaşımlarda bulunmaktan, hizmette ne şekilde katkıda bulunacağından, genel başkanımız hakkında olsun, aydın vekillerimiz hakkında olsun, gerçekten bunlar bizi onurlandırıyor. Tabii ki seviniyoruz, moralimiz daha da güçleniyor. Allah izin verirse inşallah Aydın'ımızdan en az 5 tane milletvekili çıkaracağına inanıyoruz biz. Genel başkanımızın dediği gibi başaracağız, başaracağız, başaracağız. Sizlerle beraber başaracağız.
Söke iyi mi artık?
Söke iyi olacak. İnşallah daha da iyi olacak.
Evet.
Vallahi biz sahadayız. Devamlı dediğin gibi üye kayıtları. Dün 8 köyü gezdik. Köyden çıkarken arabayla önümüzü kesip evlerine kahve içmeye davet eden arkadaşlarımız var. Üye oluyorlar. Her yerde ilgi alaka çok güzel. Yavaş yavaş da bu o halden ve bu 16 yıllık iktidardan bıkkınlığın ve suskunluk kayboluyor. İnşallah halkımız 24 Haziran'da bu kötü gidişe son diyecek. İyileri iktidara getirecek. Biz de onu başarmak için elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kanal 58 izleyicilerine selam ve saygılarımızı sunuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Yılmaz abi, ticaret odasına da gelecek misiniz?
Çocuklar oraya geliyorlar. Ben röportajı yaptım. Benim oğlan de burada. Kedilerin televizyonu var, radyosu var.
Nasılsınız? İyisiniz? Kolay gelsin.
Ben Yeni Cami'den.
Tamam.
Çeltikçi'den.
Tamam. Hayırlısı olsun. Desteğinizi bekliyoruz.
Kalben çok iyi tanıdım da. Kalben.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Alo. Alo.
Şurada altında biraz kalktım. Şuna. Çocuklar söyledim bilmiyorum doğum.
Aydın Sezgin de. Hikayelerden. Hadi kolay gelsin. Desteğinizi bekliyoruz. Hep beraber inşallah.
Hayırlısı olsun. Hepsi
Hayırlısı olsun.
Hepsi hayırlı uğurlu olsun.
Ne yapıyorsun, iyisin? Ne var?
Dükkana geçti biraz önce.
Selam söyle.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
İyi çalışmalar.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
Yakında yapılacak olan 24 Haziran'daki seçimlerimiz nedeniyle İYİ Parti'nin sayın milletvekili adayları ve ilçe yönetimi arkadaşlar odamıza ziyarete geldiler. Ben kendilerine hoş geldiniz diyorum. Meclisim adına ve yönetim adına, odamız adına. Kendileri hizmetin bir başka alanında, biz de mutlaka bir hizmetin başka alanındayız. Onlar ülkeye hizmet etme alanında kolları sıvadılar. Pehlivan deyimiyle kısmeti giydiler, yağlandılar. İnşallah temennimiz önce Aydın'ımıza, sonra memleketimize faydalı, yararlı, bol verimli işler temin ederler. Seçilirler öncelikle, temennimiz o.
Kendilerine başarılar diliyoruz. Allah yollarını açık etsin.
Evet. Sayın Başkanlara ben teşekkür ediyorum bize bu fırsatı verdikleri için, bizleri heyetimizle birlikte, ilçe yönetimimizle birlikte kabul ettikleri için. Bu hem bir nezaket ziyareti hem de Söke ile ilgili bilgi alışverişine vesile oluşturacak bir ziyaret. Aslında ticaret erbabı da, sanayici de, çiftçi de özellikle Söke gibi ekonomik faaliyet açısından çok öne çıkmış bir bölgede, bir ilçede bu faaliyetlerde bulunmak memlekete hizmet etmekle eşit. Çünkü Söke'nin zenginliğini, geçmişteki hamlelerini biliyoruz. Her zaman için Söke'de üretilen, hangi sektörde olursa olsun Söke'de üretilen memlekete ilave katkı, katma değer olarak yansımıştır. Bunun tabii belki son dönemde nispi olarak azaldığını görüyoruz ama ben eminim ki Söke kendi dinamikleri içinde geçmişi de göz önünde bulundurarak geleceğe daha kuvvetli bir şekilde bakacak ve devam edecektir. Yani gelecek perspektifini ben hem Aydın'ımızın hem Söke'mizin parlak görüyorum. Tabii bunun içinde bir takım doğru tercihler yapılması gerekiyor. Bu doğru tercihleri ekonominin esas sahipleri olan, esas oyuncuları, esas aktörleri olan ticaret erbabıyla, sanayi erbabıyla ve tabiatıyla çiftçilerimizle, ki bu üç sektör arasında çok yakın bir ilişki vardır Aydın genelinde. Onların da görüşlerini alaraktan yeni önerilerle birlikte doğru tercihlere bu sayede de Aydın'ın daha fazla ekonomisinin daha fazla büyümesine, daha müreffeh hale gelmesine birlikte ortaklaşa çözümlerde katkıda bulunabileceğimizi tahmin ediyorum. En azından irademiz bu. Aydın'ın da refahının yükselmesi elbette ülkemizin refahının yükselmesi demek. Söke nasıl katkıda bulunuyorsa Türkiye'ye, Aydın da katkıda bulunuyor tabiatıyla.
Bir topyekün büyüme, gelişme, refah arayışı içinde bu Söke topraklarının yalnız toprağı sadece tarım anlamında görmüyorum. Bu Söke topraklarının çok kıymetli olduğu anlayışıyla hareket edeceğimizi size temin edebilirim. Çok teşekkür ediyorum bir daha bizi kabul ettiğiniz için.
Hanım, bugün bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Çalışma ekibimizle beraber. Daha önce de zaten biliyorsunuz çok hızlı bir gelişme oldu siyasette. Siz de yakın bir geçmişte Ticaret Odası Başkanlığı'nda aynı seçimlere ekibimizle beraber katıldınız. Biz de size hayırlı olsuna gelemedik.
Sağ ol.
Gelemememizin sebebini zaten aşikardı ama çok konuştuk başkanımızla beraber.
Biliyoruz.
İnşallah bunu vekilimiz adına bu ziyareti gerçekleştiriyoruz ama seçimden sonra teşkilatımızla beraber hep beraber tekrardan ziyaretlerde bulunacağız. Hepimiz bildiği gibi sizler de öyle siyasetin kademelerinde bulunmuş arkadaşlarımız olaraktan, ticaret odası olaraktan Söke'ye katmış olduğumuz değerleri hepimiz biliyoruz. Hepimizin amacı Söke'mizin gerçekten daha yaşanabilir, daha mutlu, daha huzurlu, daha çağdaş bir kent olabilmesi için hepimiz çaba sarf ediyoruz. Ama şimdi gördüğümüz üzere bildiğiniz gibi Aydın Milletvekili adayı olarak Söke'mize, Aydın'ımıza, Türkiye'mize hizmet etmek için burada bulunuyoruz. Sizlere de Ticaret Odası olarak hayırlı uğurlu olsun diliyorum buradan. İnşallah daha güzel projelerde, Söke'mizin gerçekten ihtiyacı olan projelerde ilerleyen zamanlarda adım atacağınızdan eminiz. Sizlere de başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz görevinizde.
Sağ olun, teşekkürler.
Arkadaşlar tekrar hepiniz hoş geldiniz. Benim ismim Veysel Kara, Ticaret Odası Meclis Başkanıyım. Şimdi ben olaya biraz farklı bir yönden gireyim. Ben özellikle bu bayan seçmenler ya da bayanlar hakkında bu konu hakkında görüşmek istiyorum.
Pardon.
Gerek genel başkanımız, gerek yani hadi kadınlar diyelim.
Kadınlar diyelim ona isterseniz başkanım. Artık bayan demeyelim, kadınlar.
Ha, yani kadınlar hakkında gireyim. Gerek Şule Hanım
<laughs>
Artık baymıyorlar.
olsun.
Evet, evet.
Kadınlar konusuna girelim.
Bayıyorlar.
Gerek Şule Hanım olsun, bu kadınların gösterdiği bu cesaretten dolayı onları tebrik etmek istiyorum.
Bu iyiydi başkanım.
Şimdi mesela buraya yönetim olarak geldiniz. Bakıyorum şöyle gruba bakıyorum. Bayanlar genelde çoğunlukta. Bayanlar, ya kadınlar genelde çoğunlukta. Kadınların yani el attığı işler genelde güzel oluyor.
El attığı işler iyi olur.
Biz özellikle kendi ticaret seçimimizden bahsetmek istiyorum. Biz kendimiz de biliyorsunuz bundan bir iki ay, 3 ay önce bir ticaret seçimi geçirdik. Ticaret seçimlerinde özellikle kadın ağırlıklı bir listeler oluşturmaya çalıştık. Gerek Haluk Başkanım, gerek biz, gerek diğer arkadaşlar da öyle yapmak istedi. Ve meclisimizde 3 tane, 20 kişiden 3 tane başarabildik şu anda ama inşallah rakamlar günden güne yükselecek. 3 tane kadın arkadaşımız girdi. Üçü de birbirinden başarılı insanlar.
Siyasette de kadınların siyasette olması bence çok güzel bir şey. Özellikle siz bu konuda hakikaten daha konularda iyi olduğunuz işte de bu konularda çok iyisiniz. Genel gerek başkanınız, gerek Şule Hanım, ben Şule Hanım'ı yakından takip etmeye çalışıyorum. Kendisi biliyor, ben partinizin içinde çok sevdiğim, çok değer verdiğim bir yengem var benim. Yasemin Hanım benim yengem olur kendisi. Tabii haliyle yengemin davetiyle ben sizin Aydın Kongrenize de katıldım Şule Hanım. Geldim, size geldim yani.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Dostlarım da var, çok rica ederim.
Yüreğinize sağlık.
Çok sevdiğim dostlarım da var orada. Ama kongrede de gördüm. Burada da görüyorum. Şule Hanım'ı da takdir ediyorum. Sevdiğiniz, kusura bakmayın. Yani Şule Hanım'la biraz da şeyimiz olduğu için. Hepinize başarılar diyorum. Emek istiyor. Bu emeğinizin Allah inşallah karşılığını verir arkadaşlar. Tekrar hoş geldiniz.
En iyi markaları Ceylanlar Grup güvencesiyle ve kalitesiyle Söke'nin en büyük alışveriş merkezinde tek çatı altında sizler için buluştu. Yaşam alanlarınızda şıklığın, kalitenin ve hayatınızı kolaylaştıran tasarımların adresi Ceylanlar AVM'de. Beyaz eşyadan mobilyaya, halıdan ev tekstili ürünlerine, porselen çeşitlerinden çeyizlik ürünlere kadar aradığınız bütün ürünlerde kolay ödeme koşulları ve indirimli fiyatlar sizleri bekliyor. Söke'de mağaza mağaza mobilya aramanıza gerek yok. Ceylanlar Mobilya'da hem kaliteli hem de bütçenize uygun her zevke mobilya çeşitleri tam size göre. Adres İstasyon Caddesi numara 46. Telefon 518 75 05.
Yılların deneyimi ve güvencesi Taş Yumru Otomotiv, pamuk hasat makineleri, traktör servis ve yedek parça hizmetleri Söke'de yeni adresinde hizmetinizde. Taş Yumru Otomotiv, Cumhuriyet Mahallesi, Akeller Caddesi, Kervan Sokak, Arhan Sanayi Sitesi'nde. Case, John Deere pamuk toplama makineleri, orijinal yedek parçaları Taş Yumru Otomotiv'de. Deneyimli ve profesyonel kadrosuyla Taş Yumru Otomotiv, kaliteli ve güvenilir servisin Söke'deki adresi. Taş Yumru Otomotiv yeni yerinde en son sistem, ekipman ve cihazlarla hizmetinizde. Taş Yumru Otomotiv, Mehmet Taş Yumru. GSM 0532 242 37 58. Tümosan Traktörleri Yetkili Servisi Taş Yumru Otomotiv. Adres Cumhuriyet Mahallesi, Kervan Sokak numara 52, Söke. Mehmet Taş Yumru.